Herkese selam. Uzun zaman sonra ben geldim ve buraya eski videolarımı koyacağım. Sıfırdan nasıl zengin oldum, sizin önünüzde zengin oldum biliyorsunuz. Yıllar önce bilgisayarım bile yokken kendi burstan, işte okul bursuyla kazandım. Paralarla gittim, kendime home tech bilgisayar aldım. O zaman en ucuz bilgisayar, halen en ucuz bilgisayar. Oradan e-ticaret öğrendim, kendimi geliştirdim, bir sürü yabancı dili öğrendim ve bu seviyeye geldim. Bunu ben nasıl yaptım? Siz nasıl yapabilirsiniz? Benim yaşımda işte Mercedes sahibi olmak, yani herkesin vardı hayalde. Ben de kendim üniversiteye böyle Mercedes'e gitmek istiyorum ya da bir sürü evim olsun, villam olsun. Dünyayı gezeyim. O yerdesiniz arkadaşlar. Size benim yaptığım her şeyi anlatacağım. Ve eski videolarımdan zaten beni biliyorsunuz. Bende yalan yok. Neyse, bir video benim hayatımı değiştirdi. Bu videoda sizin hayatınızı değiştirsin istiyorum. Şöyle oldu. Her şey yıl iki bin yirmi iki gibi oldu. Bundan tam üç sene önce. Gerçekten hani bu üç sene önce ama iki bin yirmi üçte ben zaten hayatımın iki bin yirmi ikide dibini yaşadım. iki bin yirmi üçte zirvesini yaşadım ve böyle böyle devam etti iki bin yirmi beşe kadar. Şükürler olsun, her şeyi minnettarım. Neyse, bir video çıktı ve kadın, işte yabancı bu arada, yabancı kanalları çok izliyordum ben. Çünkü Türklerde çok fazla göremiyordum başarı hikayesi kendime yakın. Yabancıları çok izliyordum farklılık olsun diye. İşte diyordu ki ben Etsy yaptım, dijital ürün sattım, ev aldım, araba aldım diyor ve bakıyorum Miami'de evi var, lüks bir G-Wagon Mercedes'i var. Diyorum ben neden yapmayayım, benim beynim yok mu, benim elim tutmuyor mu, benim böyle çok yavaş da olsa bilgisayarım yok mu, internetim yok mu dedim ve başladım. İyi ki de başlamışım bu arada. Tabii ki de biliyorsunuz ki ben başladıktan sonra bir sürü yüzlerce insanla birlikte öğrettim. Benim danışmanlığımı Instagram'dan takip edenler bilir. Aşağıdaki linklerden de ulaşabilirsiniz benimle başlamak istiyorsanız. Ve benim gibi bayağı zengin olanlar oldu bu arada. İşte yurt dışında yaşayanlar mı dersiniz? Ben dedim ki o yapıyorsa ben de yapayım. İlk ürünümü tasarladım. Uyumadım gerçekten. Çünkü heyecanlıydım. Hani dedim hayal kuruyorum. Sürekli hayal kuruyorum. Aklımda sadece şey var işte ev, villa falan. Kendime ait olduğum hayat var. Ait, kendime öyle ait hissediyorum. Çünkü benim hani zeka seviyem değil de benim de onlardan bir farkım yok. Sizin de onlardan farkınız yok. Siz de yaparsınız diye düşünüyordunuz. Başladım. İlk ürünümü tasarladım. Gece uyumadım. Bir hafta geçti aradan. İlk satış bildirimi dedim. Oha, ben hayatımda ilk defa dolarla kazandım ve ben bunu yapabilirim. Sonra bir tane daha geldi. Aynı hafta iki sipariş geldi. Dedim ki o zaman ben bunu iki değil iki milyon sipariş, iki bin sipariş yaparım dedim ya. Kendinize güvenmek çok önemli burada. Ben yaptıysam siz de yaparsınız. Ben zaten nasıl yapacağınızı öğretiyorum. Yani çok hiç bilmeyenler için. Bir şekilde bunu geliştirdim, geliştirdim. Her gün üstüne bir şeyler kattım. Ajandamı doldurdum. Ben ajandayı halen dolduruyorum. Her gün işte bugün şunları yaptım, yarın şunları yapayım tarzında ilerledim. Derken, derken bir baktım. Hayalimdeki Mercedes almışım. Yine videoları buraya koyacağım. Hep sizinle paylaştığım kısa videoları. Bir baktım hayalimdeki evi an tutmuşum. Yine videosunu koyacağım. Bir baktım yurt dışında istediğim kadar geziyorum ve yurt dışında gezerken para kazanabiliyorum. Tek MacBook'u alıyorum çantama. MacBook'la işlerimi hallediyorum. Yani işte Brezilya'da olayım, Dubai'de olayım, Amerika'da olayım hiç fark etmiyor. Alabileceğim tüm ülkelere giderim. Hepsinden denerim. Para da kazanırım. Yani herkesin hayalindeki hayat bu. Şimdi yalan değil. Sabah köründe kalkıyorsunuz, ya okula gidiyorsunuz ya işe gidiyorsunuz. Ben bunu sevmiyorum. Kim sever ki? Kendime zaman ayıramıyorum. İşte hobilerim var mesela piyanodur, müziktir. Onlarla ilgilenemiyorum. Ya hem para kazanıyorum hem kendimle ilgileniyorum. Daha ne olsun? Yani bir işte aradığım tüm özellikler var açıkçası ve sevdiğim bir iş. Çünkü bilgisayardan ve hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz belli bir zamandan sonra. Gel zaman git zaman işleri büyüttüm, insanlara öğrettim, insanlardan da sonuçlar geldi. E, bu da beni mutlu etti. Gerçi öğretme serüvenim beni influencerlıkta seviye atlattırdı. Normalde işte ne bileyim yirmi bin takipçim vardı. Influencerlık, yani e-ticareti öğretmeye başlayınca yüz bine kadar çıktı. İnsanların hoşuna gitti çünkü sevdiler. Öyle her şey büyüdü yani çünkü hem kendime zaman ayırabildim. Hani işte ne bileyim sporuma zaman ayırabildiğim için fiziğim daha iyi oldu ya da mentalitem daha iyi oldu. Sabah bir zorunluluğunuz yok. Sizi de çok iyi anlıyorum. Hani düşünsenize sabah sevmediğiniz bir işe gidiyorsunuz. Ne kadar mutlu olabilirsiniz? Oradan gelen parayla ne kadar mutlu olabilirsiniz? Ama şunu düşünün. Sevdiğiniz işi yapıyorsunuz. Atıyorum şu an deniz manzaralı bir yerdesiniz. Ve mesela deniz manzaralı bir yerden bu videoyu çekiyorum. Yani bir sürü yerde işte İzmir'de, İstanbul'da, çoğu yerde benim şu an evlerim var. Bu da benim yine e-ticaret sayesinde oldu. Deniz manzarası çok önemli benim için. İstediğim gibi gidiyorum, istediğim yerde kahvaltı ediyorum. Bugün mesela sabah kalktım, arabamı servise götürecektim, onu götürttürdüm. Sonra istediğim yerde güzel bir kahvaltı ettim. Yani böyle tam istediğim gibi gidiyor diyebilirim. Ve bunu ben yaptıysam siz de yapabilirsiniz. Etsy sayesinde yaptım. Yani Etsy sayesinde değil, Etsy ve inanmak sayesinde yaptım. Bunu altını çizeyim. Hangi iş olursa olsun işte e-ticarette bir sürü platform var. Amazon var, Etsy var, Shopify var. Kendinize inanmazsanız ve her gün kendinize bir şey katmazsanız bir şey olmuyor. O yüzden şimdi size asıl püf noktayı vereceğim. Buraya kadar izlediniz. Benim ne yaptığımı, nasıl zengin olduğumu öğrendiniz. Benim bir de bu hani işte üç senedir bir işi düzenli yapabilmek herkesin hakkı değil. Mentalitemi ve bu sürekliliğimi güçlendirip beni daha da zengin eden bir şey. Benim biliyorsunuz küçüklüğümden beri ajanda tutma gibi bir özelliğim var ve bu beni hep yaşlarımdan önde tutmuşsundur. Hem işte Y K S'de derece olsun hem genel anlamda başarılı olmakta olsun. Her gün mesela bugün akşam yatacağım değil mi? Yatmadan önce yeşil çayımı yapıyorum. Yarınki yapılacaklarımı yazıyorum. Çünkü her gün kendinize bir şey katmadan başarılı olamazsınız. Bu bir gerçek. Yani her gün yeni bir şey denemeden. Mesela bugün Etsy çıktı karşınıza YouTube'da ama denemiyorsun. E sen beş sene sonra o zaman aynı yerde kalacaksın. Yeni şeyler denemeyenler aynı yerde kalmaya maalesef ki mahkum. Gerçekten bu üzücü bir şey ama öyle. Denemeniz lazım her şey. Ben sadece Etsy mi denedim? Ondan önce bir sürü şeyler denedim. İşte tabak satmayı denedim, çanak satmayı denedim. Olmadı. Başarısız oldum. Tekrar bir şeyler öğrendim. Bir şeyler bir şeyler deney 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 bu noktaya geldim. Yani ben yaptıysam siz de yaparsınız. Hatta benim öğrettiğim insanlar da başardıysa siz de yaparsınız. Ne farkınız var ki? Değil mi sonuç olarak? İnternetiniz, bilgisayarınız olsun yeter. Bilgisayar bile değil. Telefondan da yapılır. Hatta ben telefondan ilk başta başlamıştım mağazayı açmaya. Bu önemli şeylerden biri. Hani her gün üstünüze bir şeyler kata kata ilerleyin. Ve Şu da çok önemli. Kendinizi nerede görüyorsunuz ya? Her gün onu düşünün. Çünkü gördüğünüz şeyler gerçek oluyor belli bir zamandan sonra. Ben mesela araba logosu olarak işte ne düşündüysem ona sahip oldum. İşte atıyorum ki iki katlı villa, havuzlu villa, köpeklerin bahçede geziyor falan diye böyle beynimde kurgulaya kurgulaya. Hani o zamanlar fakirim, tek odalı dairede yaşıyorum, tek odalı yerde yatıyorum. Yer yatağı biliyorsunuzdur. Yer yatağında ben bunu hayal ettim ve oldu. Oldu yani, gerçekten yatağım bile yoktu. Bakın sizin yatağınız varsa şanslısınız. Benim yatağım bile yokken ben gittim bu Etsy'yi bir şekilde öğrendim ve bir villaya sahip oldum. Bir sürü eve sahip oldum. En lüks arabalara sahip oldum. Bunu yapabildiysem siz yatağınız varken şükredin halinize, bir yerden başlayın ve yapın. Ben bu arada o zamanlar mesela arkadaşlarım çok birazcık hani imrenirdim. Derdim ne güzel bilgisayarı var, interneti var, bir sürü imkanı var, yatağı var, kendine ait odası var ama hiçbir şey yapmıyor. Hani ben diyorum ki kendim o imkanlara sahip olsam şunları şunları yapardım ama imkanım yoktu. Sıfırdan kendime imkan yarattım. Sıfırdan kendimi bu noktaya getirdim. Şu söz de benim hayatımı hep değiştiren bir söz ve ben bunu her videomda söylüyorum aslında. Fırsatlar oluşmaz, onları siz yaratırsınız. Yani evet, belki sen bir köyde yaşıyorsun ya da sen de bir villada yaşıyorsun ama ailenle aran iyi değil. Bilmiyorum, herkesin çok farklı fırsatları var bu hayatta. Ama sen bir şekilde kendi fırsatını kendin oluşturacaksın. Nerede olduğun önemli değil. Önemli olan kendini nerede bitirdin. Yani başladığımız yerin önemi yok arkadaşlar. Gerçekten bu bir gerçek. O yüzden yok ben böyleyim, çok kötüyüm, yok bilmem. Yok. Bunlar yok. Bunlar hep bahane. Hepimizin kötü olduğu durumlar var. Hepimiz harika olmakta zorunda değiliz ama bir yerden başlamamız lazım. Klasik motivasyon konuşmaları gibi konuşmuyorum. Bu benim hayat hikayem. Benim hayat hikayemde benim mentalitem bu şekildeydi. Ben bu şekilde buralara geldim. Bunları düşünerek bunu buralara geldim. Yani şu da oluyor, çok fazla Y K S zamanında daha çok video içeriği üretiyordum. Videolarını izledim. Sen yaptıysan ben de yaparım dedim. Bir baktım hukuk kazanmışım. Mesela hani bir insanın bir sözüm hayatını değiştiriyorsa ne mutlu bana. Belki de şu an bir kişi beş sene sonra Etsy'de bestseller mağazaya sahip olacak bu videodan sonra ve gerçekten benden de kat kat iyi yerlere gelecek. Ne mutlu bana. Yani bir insanın hayatını değiştirdiysem. Önemli olan cesaretli olmak. Yok işte risk almaya korkuyorum, denemeye korkuyorum. Ya yapamazsam, daha başlamadan ya yapamazsam diye düşünmek. Hepimiz bir yerden başlıyoruz. Şu Amazon'un kurucusu mesela, hepsi bir yerden başladı. Ya yapamazsam deseydi şu an dünya genelinde böyle bir platform mu olurdu? O yüzden bunları kesinlikle düşünün arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Ben üniversiteye gidiyordum, dondurdum. Çünkü benim işlerim büyüdü. Ve hayalimdeki meslek işte buymuş demek ki. Ben bunu buldum. Hani işte ben dünyayı gezerken iş yapmayı seviyorum. Ben yerimde duramıyorum. Çok enerjik bir insanım. İnsanlara bir şeyler katmayı çok seviyorum. O yüzden YouTube'u devamlı böyle sohbetli videolarla doldurmayı düşünüyorum. İnsanlara YouTube'da olsun, Instagram'da olsun, danışmanlıkla olsun bir şeyler kattığım zaman kendimi iyi hissediyorum. Bu benim kendimi iyi hissetmek için yaptığım şey. Ticaret de benim hayattaki işte lükslerimi karşılaması için yaptığım bir şey ve hayattaki konforumu sağlaması için yaptığım bir şey. Ama onu da seviyorum çünkü gezerken çalışabiliyorum. İşte bana sabah altıda ilayda bilgisayarını açıp şurada çalışacaksın diye bir söz yok. Ben başkasının emriyle çalışabilen bir insan değilim. Bilmiyorum siz öyle misiniz? Ben kendi kurallarıma göre kendi işimin patronu olmayı seviyorum. O yüzden de bu şekildeyim.
Neyse, umarım da bu videom ilham olmuştur size. Ben bunu kaç yaşındaydım? İşte bundan üç sene önce yirmi iki, on dokuz, on sekiz, on dokuz yaşında başardıysam, şu anki yirmi iki yaşındaki İlayda bu kadar güzel şeye sahip olduysa o kız sayesindedir, on sekiz on dokuz yaşındaki. Size yeri geldi on yedi yaşında Hometech bilgisayarı biri kırdı işte. O zamanlar bir de benim aile sorunlarım da vardı. Aile sorunuz varsa onları da takmayın. Ve o zaman gittim arkadaşımdan ödünç istedim. Bilgisayarını alıp edit yapabilir miyim diye. Ya siz düşünün, ben YouTube'u YouTube'u da o zamanlar çok seviyordum. Yaptım bir şekilde. Bir şekilde ya isteyen bir yolunu buluyor arkadaşlar. Bir şey istiyorsanız bir yolunu bulursunuz ve onu alana kadar bırakmazsınız. Bunu sakın unutmayın. Ay, sohbet etmeyi çok özlemişim. Ben gerçekten sohbet eden bir insanmışım, onu fark ettim. Umarım da bu videomu beğenmişsinizdir. Umarım bir kişinin bile böyle ilham olup hayatını değiştirebilmeye şansım olmuştur. Eğer kanalımı desteklemek istiyorsanız ve benim daha çok sohbet etmek, daha çok size hayat tavsiyesi vermem, işte bir sürü tavsiye verebilirim size. Abone olun, like atın, yorum atın. Yeterli benim için. Bu üçünü bu videomda yapın. Gerçekten düzenli video içeriği üreteceğim. Olmadığı zaman benim de motivasyonum düşüyor normal olarak. Neyse, umarım da beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Instagram'dan böyle beni daha çok işimle ilgili bilgi almak istiyorsanız Instagram'dan takip edip ya da mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.